Şuraya koyalım.
Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldin Meryem. Adil hoş geldin.
Hoş bulduk.
Meryem, Hatice, Murat hoş geldiniz. Seher, Murat, Zeynep, Berrin hoş geldin.
Öğretmenim.
Evet. Hatice söyle.
Yok ben söyledim.
Ne?
Meryem.
Meryem söyle.
YouTube kanalınızın linkini atar mısınız?
Tabii ki atarım. Hemen atıyorum. Evet, biraz müzik dinleyelim. Ben de bu arada linkleri hazırlayayım. Seher hoş geldin Seher. Kimler var orada? Başkaları da var. İsimlerini yazın oraya. Başkalarının herkesin ismini yazın.
Başka kardeşim var.
Evet, Yusuf mu onun adı? Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selime, Yahya hoş geldiniz. Evet, şöyle bir bakalım kimler geldi. Hakan Sait gelmiş, Sevde gelmiş. Bu arada linkleri chat sayfasından paylaştım. Oradan linklere bakabilirsiniz. YouTube vesaire linklerine hepsine bakabilirsiniz. Zeynep, kardeşin de dinleyebilir.
Ha, tamam.
Kardeşin de dinleyebilir eğer istiyorsa. Ömer, Mehmet hoş geldiniz.
Yanımda zaten.
Tamam. Sevde, hoş geldin Sevde. Evet.
Olcay, hoş geldin. Miraç, hoş geldin. Evet.
Hoş bulduk.
Bir tane iPhone var. iPhone kim? İsmini söylesin iPhone. Söyle. Söyle ismini. İsmini söyle. Bir daha söyle. Duymadım.
Adım Ömer.
Duyamadım. Bir daha söyle ya. Lütfen, özür dilerim.
Adım Ömer Akif.
Ömer Akif. Tamam, şimdi oldu. Ben biraz ihtiyar olduğum için biraz zor duyuyorum ondan. Özür dilerim.
Bak.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hakan Sait, hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet. Selime, Yahya da gelmiş. Meryem, Adil. Sevde de gelmiş.
Geldi.
Sevde, yatmaya hazırsın. Karanlık ortam.
O diyor.
Sevde. Güzel Sevde. Evet. Çocuklar, bugün ben sizinle bir konuşma yapacağım. Şöyle ki ben bu işi size öğretmeyi düşünüyorum. Yani bu masal anlatma işini siz benden daha iyi yaparsınız. O yüzden her gün böyle nasıl yaptığımı size biraz biraz anlatmak, size bunu öğretmek istiyorum. O yüzden bugün masala geçmeden önce biraz masal nedir, masalı nasıl anlatıyorum ben, ondan bahsetmek istiyorum. Siz de iyi dinleyin. Sonra belki siz devam edersiniz. Ben ihtiyarladım artık. Sonra siz yapmanız lazım. O yüzden size öğretmek istiyorum. Şimdi masalımızda çocuklar, masal hayal dünyasında geçebilir. Yani olmayan bir ülkede, olmayan bir zamanda, yani bizim hayalimizdeki bir yerde geçebilir. O yüzden tamamen hayali ve kurgusunu biz kendimiz yapacağız. Kafamızda canlandıracağız kendi hayalimize göre. Bunun için bize ne lazım? Bir tane konu lazım. Konu mesela anne sevgisi diyelim ki. Bu anne sevgisiyle alakalı böyle hayal edeceğiz. Biz bir başka arkadaşa kendi annemizi ne kadar çok sevdiğimizi nasıl anlatabiliriz mesela? Onu masal haline getirip anlatacağız. Ama her masalda bazı şeyler var önemli. Mesela nedir? Giriş var, giriş. Siz de benimle beraber tekrar eder misiniz? Mesela bizim kültürümüzdeki masallarda şöyle başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bebeğimin beşiğini tıngır mıngır sallarken gibi güzel manili girişler olur masalda. Sonra olayda çok heyecan verici şeyler olur, merak uyandırıcı şeyler olur. Çünkü insanlar sizi Sonuna kadar dinlemesi için meraklandırıcı bir şeyler lazım. Sonunda da ne lazım? Çok güzel mesajlar lazım. Tamam mı? Bugün bu kadarcık giriş yapmış olalım. Ama siz de böyle aklınıza, hayalinize bir şey geldiğinde hemen cep telefonuna kaydedebilirsiniz. Babanız, anneniz yardımcı olabilir size. Anlatıp oraya kaydedebilirsiniz. Evet, bugün benim size hazırladığım masal yine çok farklı bir masal çocuklar. Bugün yine çok farklı bir masal var. Dünkü ejderhadan sonra bugün yine ejderhalı bir şey anlatmaya karar verdim. Evet, hazır mısınız? Başlayalım mı? Salih, hoş geldin Salih.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, Melih sen de hoş geldin. Evet, başlıyoruz çocuklar. Bugünkü masalımız yine bir babayla bir oğlunun hikayesi. Çocuklar, bir babayla bir oğul varmış. Yine bilinmeyen bir zamanda, bilinmeyen bir yerde, masal ülkesinde yani. O ülkede babasıyla çok iyi anlaşan bir çocuk varmış. Her fırsatta babasına sorular sorar. Baba şu nasıl, bu nasıl, baba şuraya nasıl gidilir, baba şu iş nasıl yapılır? Sürekli babasına sorular soran bir çocuk varmış. Bir masalı beraber yönlendirelim. Bugünkü bu çocuğumuzun adını biz beraber koyalım. Ne olsun? Erkek bir tane çocuk ismi söyleyelim. Salih, söyle bakayım ne olsun?
Salih olsun.
Salih olsun. Tamam, Salih. Bugünkü masalımızın kahramanı Salih. Evet, Salih babasıyla gezerken bir tane ihtiyar bilge bir dedenin etrafında insanlara bir şeyler anlattığını görmüş. Babasına sormuş. Babacığım, babacığım bu kimdir? Demiş. Babası demiş ki baba oğlum bu bizim köyün en bilge insanıdır. Herkes ona istediği soruyu sorar. Hatta ve hatta onun oturduğu bir yer vardır. O oturduğu yerin kapısında şöyle yazar. Burada her soruya cevap verilir ama kimseye soru sorulmaz. Yani o kadar bilge bir dedeymiş ki bu. Kimseye soru sormazmış ama herkesin sorusuna cevap verirmiş. Tabii Salih ne yapmış? Çok merak etmiş. Arkadaşlar bizim masalımızda da bir merak var. Merak etmiş. Sonra demiş ki babacığım babacığım ben de bir şey sorabilir miyim? Demiş. Tabii ki oğlum, tabii ki demiş. Gitmişler yanına. Demişler dede artık oradaki insanlarla konuşmuş. Sonra Salih'i görmüş. Hoş geldin, hoş geldin. Salih, hoş geldin, hoş geldin demiş. Salih şaşırmış. Acaba benim adımı nasıl bildi? O da sanki duymuş gibi ben her şeyi bilirim Salih, hoş geldin, sor bakayım sorunu demiş.
Salih düşünmüş, hazırlıksız yakalanmış biraz Salih. Demiş ki, söyle bakalım Bilge Dede, 10 sene sonra ne olacak? Dede şöyle bir bakmış. Salih tabii çok akıllı, bizim Salih gibi, o da çok akıllı. Demiş ki, bunu gerçekten merak ediyor musun? Evet, hem de çok ediyorum. O zaman sen şu gizemli ormanda bir yolculuğa çık demiş. Şuradan gideceksin, şurada bir ağaç göreceksin, oradan devam et. Orada gizemli bir orman var. O ormanda sen bu sorunun cevabını bulacaksın. Baban izin verirse o ormanda bir yolculuğa çık. Orası bir masal ormanıdır. Orada hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Orada sen 10 yıl sonra ne olacağıyla alakalı cevabını alacaksın demiş. Salih babasına şöyle bir bakmış. Babası demiş, tamam demiş, Bilge Dede sana git dediyse gidebilirsin. Şimdi hep beraber o masal ormanında hep beraber yürüyelim. Zeynep, Berrin, Ömer, Mehmet, Sevde hepimiz yürüyelim. O ormanda Salih yürümeye başlamış tek başına. Babası eve gitmiş. Ormanda yürürken bir kükreme sesi duymuş. Önüne bakmış, bir şey görememiş. Arkasına bakmış, bir şey görememiş. Demiş herhalde ben yanlış duydum. Biraz daha yürüyeyim demiş. Bakın bizim masalımızda da bir sürü merak var. Değil mi çocuklar? Evet, yürümeye devam etmiş Salih. Fakat biraz endişelenmiş, bilmediği bir yer. Tekrar aynı sesi duymuş. Yine endişelenmiş. Allah Allah, bu nedir? Koşmaya başlamış. Koşmuş, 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 koşmuş. Durmadan koşuyormuş, durmadan koşuyormuş. Derken bir anda bir kuyuya düşmüş. Kuyu çocuklar uzun mu desem, kısa mı desem, artık 35 metre mi desem, 100 metre mi desem bilinmez bir kuyu. Düşmeye başlamış. Aa, düşüyormuş Salih derken tak bir dala tutunmuş. Dalı yakalamış. Vay, yakaladım dalı demiş. Dalı tutunmuş. Sonra kuyudan yukarıya bir bakmış. Meğersem o duyduğu ses aslan. Yukarıda bir tane aslan. Sonra aynı sesi bir de aşağıda duymuş. Bir de aşağı bakmış. Bir de bakmış ki aşağıda ejderha. O da böyle kükrüyor, ağzından alevler çıkartacak. Salih dala tutunmuş kalmış böyle, ne yapacağım ben şimdi diye. Aa, bir de dala bakmış ki dalın üstünde bir tane siyah fare, bir tane de beyaz fare dalı kemiriyorlar. Eyvah! Şimdi dalı keserse ben ejderhanın ağzına düşeceğim demiş Salih. Fakat o anda şöyle bir bakmış ki ağacın dalında bir sürü meyve var. Bir bakmış muz, bir bakmış çilek, bir bakmış erik, bir bakmış karpuz. Aynı dalda bir sürü meyve. Allah Allah! Bu nasıl bir şey demiş.
Neyse oradaki meyvelerden alıp yemeye başlamış Salih. Fakat bu arada fareleri unutmuş. Fareler dalı kemiriyor, onu unutmuş. Bir anda bakmış, demiş ki ben ne yapıyorum ya demiş. Bu fareler birazdan yiyecek. Sonra derken ben buradan nasıl kurtulurum diye araştırmaya başlamış. Derken o dalın birleştiği yerde bir tane kapı bulmuş. Aa kapı. Kapıyı şöyle ayağıyla pat ittirmiş, kapı açılmış. Dalda şöyle bir sallanmış, sallanmış, sallanmış. Hop! Kapıdan içeri düşüvermiş. Oh, kurtuldum. Sonra o tünelden yürüye, yürüye, yürüye devam etmiş. Bir de bakmış ki şehirde. Aa, Bilge Dede'nin evi değil mi orası? Evet, evet, Bilge Dede'nin evi. Koşa koşa gitmiş. Bilge Dede, Bilge Dede, ben o dediğin ormana gittim. Gittim ama başıma neler geldi bir bilsen. Ben bilirim ama sen gene de anlat demiş. Salih, anlat bakalım demiş. Bilge Dede, ormanda gidiyordum, bir tane kükreme duydum. Kaçmaya başladım. Dedim beni galiba yiyecek bir tane aslan. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Sonra kuyuya düştüm. Sonra kuyuda dal vardı. Dalda fareye tutundum. Dala tutundum. Fareler dalı yiyordu. Aa, ben 10 yıl sonra ne olacak diye sordum. Bilge Dede, bunun benim sorumla ne alakası var? Sen şimdi bana bunu söyledin ama ben hiçbir şey anlamadım bundan demiş Salih. Bilge Dede şöyle gözlerini kapatmış. Şöyle tatlı bir gülümseme. Şimdi anlatayım da dinle o zaman demiş Salih. Salih dinlemeye başlamış. Demiş ki o arkandan koşan aslan geçmiş. Geçmişte geçirdiğin günler, anılar. Onlara takılmaman lazım. Bugün ne yapabileceğine bakman lazım. Ejderha, o senin işte sorduğun 10 yıl sonraki ne olacağıyla alakalı bilgi. 10 yıl sonra ne yapacağını da biz şu anda bilmemiz bir şeyimize yaramaz ki. Biz şu anda ne yapabiliriz ona bakmamız lazım. Salih gözlerini kapatmış. Anladım galiba. Ama şu siyah fareyle beyaz fare neyin nesiydi Bilge Dede? Onu anlayamadım. O da demiş geceyle gündüz. Siyah olan gece, beyaz olan gündüz. Onlar da günün devamlı hızlı bir şekilde aktığını anlatıyor. Devamlı zaman gidiyor. O zaman ne yapmamız lazım? Biz şu anda en iyi evlat olmamız lazım. En iyi öğrenci olmamız lazım. En başarılı Miraç olmamız lazım. En başarılı Yahya olmamız lazım. O yüzden bugün neyi yapabiliyorsak en iyi şekilde onu yapmamız lazım. Evet, bugünkü masalımız da böyleydi. Umarım beğendiniz çocuklar.
Biz bunu biliyorduk.
Aa, benim anlattığım gibi mi biliyordunuz, başka türlü mü biliyordunuz acaba?
Benziyor.
Benziyor değil mi? Evet, benzeyebilir. Beğendiniz mi peki? Seher beğendin mi Seher?
Evet.
Evet, çok.
Okumuştuk.
Evet, bunları daha sonra çocuklar, bu masalları daha sonra resim derslerimiz ilerlediğinde çizmeye başlayacağız, tamam mı? Bir tane çok minik bir tane dinleyicimiz var. Adını göremiyorum. Bir tane de yine ismi yazmayan mavi tişörtlü birisi var. Adını göremiyorum. Onlara da selam vereyim. Merhaba, hoş geldiniz. İlk defa dinlediniz galiba. Evet. Çocuklar, bugünkü masal saatimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Masal saatinde masalla kalın. Aydede'yle kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Salih, bugün senin adını anlattık.
Teşekkürler.
Yarın bakalım kimin adıyla anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz Ömer.
Görüşürüz çocuklar.
Ömer.
Hakan Sayit, Zeynep, Berrin,
Serdar.
Nurgül'de, Miraç görüşürüz. Seher, Yusuf.
Abone.
Ah süper, kaçtı Yusuf. Adını göremedik ama Mesut hoş geldin Mesut. Mesut hoş geldin. Evet, Meryem, Adil görüşürüz. Seher, Yusuf, iyi yolculuklar. İyi yolculuklar.
Serdar.